Selam YouTube. Tekrardan <clears throat> ikinci bir maç için video çekiyorum. Bugün Natalia oynayacağız. Neden Natalia aldım diye sorarsanız,
Kader beni.
rakip de çünkü Hanzo aldı. <clears throat> Adam deli işte, manyak. Kaçıncı pikten aldığını, ikinci pikten almış.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
Deli. Yani ikinci pikten alırsan Natalia'yı çekerim. Turşu da ederim, değil mi?
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Böylelikle ikinci kilimizi de aldık. Ama önceki maç neydi ya? Var ya, delirmiştim oyun başında. Hem kötü oynadım. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Şimdiki oyunumuza bakalım. Geçmiş geçmişte kaldı.
Peki gerçek nedir?
Kule altında. <clears throat>
Hayat ne kadar kısa. Gerçek ki ölümde saklı.
Kötü oynadık. Bravo Layla. Ah be oğlum. Ve <clears throat> arkadaşlar, önceki video için de özür dilerim.
İçinde
Oyunun sesini çok açmışım. Sesim bastırılmış.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Kusuruma bakmayın. Şimdi bu Hanzo nereye gidecek? Red'ine gidecek. Red'e baskı. Devam.
Bana hedef verin, ben de size kanını getireyim.
An. Ah, öldü.
Peki gerçek nedir? Gerçek
Olmadı. <clears throat> Ama neyse. Saber'la Hanzo'yu kestik.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Şu 7 denizin kılıcından sonra korkunç silah değil de avcı darbesi yapmak istiyorum. Daha direkt avcı darbesi yapalım. Da 7 deniz be.
Kader beni bu yola sürükledi.
Temel saldırıyı güçlendiriyor ya pasifle. <clears throat> O çok iyi oluyor.
Hayat ne kadar kısa.
Kendimi adalet yolunda buldum.
Aşağıya gitsek hiç fena olmaz. Bir Saber. Çok güzel. Yukarıda Hanzo var. Şu anda oyun başında kule altına çok agresiflik yapamayız ama oyun sonunda direkt bedenine tek atarız.
Gerçek nedir? Her şey yalan. Her şey yalan. Kader beni bu yola sürükledi.
Al onu. Güzel. Harika başladık.
Bizler karanlık içinde mum gibiyiz.
Bu avcı darbesinin iyi yanı ne biliyor musunuz? Bekleme süresi düşürüyor ve temel saldırıyla vurduğunuzda, yani düz vuruşla size hareket hızı kazandırıyor. Şuradan bir Hanabi'yi çıkartsak. Sen ne yapıyorsun turşum? Hanzo da buralardan redine gidiyor olsa onu da alsak.
Gerçek belki elimde saklıdır.
Olmadı. Neyse olur olur.
Bilge adam gerçeği
Varsa elimden çekeceğin var. <clears throat> Gidelim. De. Niye varsak. Öyle Korkut kaçıttır buraya.
Bana hedef verin, ben de size kanını getiririm.
İndirivereyim. Yok abi. <clears throat> Bu çocuğun red'i duruyor mu? Yo, ama 7 saniye. Bence buraya gelir.
Kader beni bu yola sürükledi.
Bırak gelsin. Da biz gidelim.
Her şey yalan.
Tamam.
Bravo Layla. Hanabi üzgün ya. <clears throat>
Bizler karanlık içinde
Tamam, bu kule altından çıkmıyor. Şimdi Hanzo lan. Şimdi
Peki gerçek nedir?
at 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 ultini. Dur şu. Şuradan mı dolaşıyor? Ya şuraya gitti.
Hayat ne kadar kısa.
Belli olur. Yani şuradan dolaşmış. Ya da base attı. Gerçi base atacak kadar zaman geçmedi.
Kendimi
Şu kuleyi alıverin işte ya. Aman canım.
Bilge adam gerçeği kendine saklar. Her şey yalan. Bana hedef verin, ben de size kanımı getireyim. Kendimi adalet yolunda buldum.
Çok iyi. Hanabi'ye gidek.
Karanlık içinde mum gibiyiz.
Doğa rüzgarı almış. Tehlikeli.
Peki gerçek nedir?
Kader beni bu yola sürükledi.
Şu kuleyi hemen alalım. <clears throat> Dert olmasın.
Hayat ne kadar kısa.
Hele bir bedenim gelsin. Oğlum sen mal mısın? Öldük mü? Ölmüşüm. Yapacak bir şey yok.
Bilge adam gerçeği kendine saklar.
Takım iyi ya. Takımda hiçbir sıkıntı yok.
Bana hedef verin, ben de
Layla maç kazandırır. Ben oynamasam o oynar. Ana bir gitmiş.
Bizler karanlık içinde
Öl.
Kendimi adalet yolunda buldum. Peki gerçek nedir?
<clears throat>
Bilge adam gerçeği kendine saklar. Her şey yalan. Kader beni bu yola Hayat ne kadar kısa.
<clears throat> O çocuk ölmesin be. Neyse. Şimdi. Abi ben bu item'ı niye almadım? Oha, bitmiş. Oğlum. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir maçın daha sonuna geldik. Maç bayağı hızlı oldu. İyi de oldu. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.